Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Eğitimin felsefi temelleriyle ilgili konularımızı özetleyip soru çözümlerimize devam ediyoruz. Hadi gelin bakalım ilk sorumuz bize ne demiş? İlk soru ne diyor bakın arkadaşlar. Soru bana demiş ki, buna göre okul müdürünün yaptığı açıklama aşağıdaki eğitim felsefelerinden hangisiyle ilişkilidir demiş. Bakın biz felsefi temellerle ilgili soruları çözerken soru köklerine çok dikkat etmeliyiz. Neden? Çünkü felsefi akımlar ile eğitim felsefelerini birbiriyle karıştırıyoruz. Hocam karıştırmaktan kastın ne? Şöyle anlatayım sana. Benim dört tane felsefi akımım var. Nedir bunlar? İdealizm, realizm, pragmatizm ve varoluşçuluk. Dört tane de eğitim felsefem var. Bunlar nedir hocam? Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık. Biz felsefi akımları eğitim felsefeleriyle bağdaştırıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı sana verilen sorunun aslında açıklamasında, bilgisinde felsefi akım anlatılmış olup sorunun kökünde sana eğitim felsefesi sorulmuş olabilir. Bundan dolayı dikkatli bir şekilde soru köklerini ne yapıyoruz? Felsefi temelde okuyoruz. Şimdi felsefe, eğitim felsefelerimiz ve felsefi akımlarla ilgili gelin bir konumuzu özetleyelim. Şimdi dört tane felsefi akımımız vardı bizim. Neydi bunlar? İdealizm, realizm, pragmatizm ve varoluşçuluk olmak üzere dört tane felsefi akımımız vardı. Arkadaşlar isimlerinden yola çıkarak aslında ne yapabilirsiniz? Bunları bağdaştırabilirsiniz. Gel bak. Eğer ki sana idealizm derse sen ne diyeceksin? Bak kardeşim benim. İdealizm, ideadan bahsediyor. İdea dediğim şey benim için ne anlama gelir? İdea dediğim şey benim için düşünce anlamına gelmez mi? Evet. Benim için zihin anlamına gelmez mi? Evet. İşte idealizm felsefi akımı bana diyor ki kardeşim gerçeğin kaynağı düşüncedir, gerçeğin kaynağı zihindir diyor bana idealizm. İkincisi realizm felsefi akımı. Bak adı ne? Real, reel, gerçek anlamına geliyor. Bu da diyor ki kardeşim gerçeğin kaynağı nedir biliyor musun? Gerçeğin kaynağı maddedir. Ben görmediğim hiçbir şeye inanmam. Aslında realizm idealizme bir tepkidir. Neden tepkidir? Çünkü idealizm düşünceyi savunurken realizm neyi savunuyor? Görebildiklerimi, dokunabildiklerimi, yani maddeyi savunuyor. Üçüncüsü pragmatizm felsefi akımı. Bak Pragmatizm felsefi akımının bir diğer adı yararcılık, faydacılık olarak geçer aslında arkadaşlar. Bu da bana şunu der, der ki kardeşim bilgi görecelidir. Nasıl yani bilgi görecelidir? Bilgiye ben şöyle bakarım. Fayda sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Eğer bana fayda sağlıyorsa o bilgi benim için doğrudur. Ama bana fayda sağlamıyorsa o bilgi benim için nedir? Yanlıştır der bana pragmatizm. Bundan da yola çıkarak göreceli oluşunu anlayabiliriz. Niye? Çünkü sana göre doğru olan bilgi farklı, bana göre doğru olan bilgi farklıdır. İşte bundan dolayı bilginin göreceli oluşunu savunur pragmatizm felsefi akımı. Dördüncüsü varoluşçuluk. Bak, varoluşçuluk felsefi akımı bana neyi anlatır, bana neyi savunur? Der ki kardeşim, he buyur. Özgürlüğü savunuyorum, özgürlüğü. Hocam nasıl yani özgürlüğü? Şundan bahseder, der ki bireyler özgür bir ortamda tercihlerini hiçbir etki ve baskı altında kalmadan kendileri belirleyip özgürce kendi değer sistemlerini oluştursunlar der bana varoluşçuluk felsefi akımı. Hatta varoluşçuluk felsefi akımını neyle bağdaştırabilirsiniz biliyor musun? Carpe diem akımıyla. Carpe diem akımı dediğimiz şey nedir? Bu anı yaşamak anlamına gelir. Anı yaşamak. Varoluşçuluğu neyle bağdaştırıyormuşuz? Anı yaşamak, yani Carpe diem akımıyla bağdaştırıyormuşuz. Okey. Bunlar bizim felsefi akımlarımızdı. Bir de eğitim felsefelerimiz var. Yine dört tane. Onlar nedir hocam? Hemen yazdım. Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik ve son olarak yeniden kurmacılık. Dört tane de eğitim felsefemiz var. Arkadaşlar şimdi sana dersin ilk başında dedim ya, karıştırıyoruz. Niye karıştırıyoruz? Çünkü biz eğitim felsefelerini felsefi akımlarla bağdaştırıyoruz. Hocam nasıl bağdaştırıyoruz? Bak, eğer ki sana daimicilik ve esasicilik diyorsa sen bu eğitim felsefelerinin idealizm ve realizm felsefi akımlarının özelliklerini bünyesinde barındırdığını bileceksin. Ve ekstra olarak lütfen unutma, daimicilik ile esasicilik eğitim felsefeleri nasıl felsefelerdir? Geleneksel felsefelerdir. Devam edelim. İlerlemecilik ile yeniden kurmacılığa bakalım. İlerlemecilik ile yeniden kurmacılık eğitim felsefeleri ise pragmatizm, pragmatizm ve varoluşçuluk Bu iki felsefi akımın özelliklerini bünyelerinde barındırırlar. Ve lütfen unutma, İlerlemecilik ile yeniden kurmacılık bizim için nedir? Bizim için çağdaş felsefelerdir diyoruz. Bunlar nelerden bahsederler hocam? Hemen kısaca onlardan da bahsedeyim. Bak, daimicilik bizim için en eski eğitim felsefesidir. Daimicilik deyince benim aklıma gelmesi gereken vurgular ne? Daimicilik klasik eser okutulmasını temel alır. Daimicilik entelektüel birey, entelektüel bireyi temele alır. Bunun yanı sıra daimicilik geçmişin aynen aktarılmasını savunur ve daimicilik der ki kardeşim ben seçkin bireyler, seçkin insanlar yetiştireceğim. İkincisi esasicilik. Arkadaşlar aslında en iyi bildiğiniz felsefe esasicilik. Niye hocam? Çünkü siz iki bin beş yılına kadar resmi, iki bin yirmi beş yılına kadar gayri resmi olarak esasicilik eğitim felsefesine yönelik ne yaptınız? Eğitim aldınız. Hocam nasıl yani? Arkadaşlar bak şimdi sana anlatınca sen aslında esasiciliğin ya bak benim öğretmenlerim böyleydi diyebildiğini göreceksin. Dikkat et. Esasicilik eğitim felsefesi disiplini önemser. Esasicilik eğitim felsefesi tekrarı, ezberi önemser. Esasicilik eğitim felsefesinde otorite kimdir? Öğretmendir. Otorite öğretmendir. Bak şimdi dikkat et. Senin gördüğün eğitim öğretimde disiplin önemli değil miydi? Evet önemliydi. Saçını keseceksin, okul kıyafetlerini giyineceksin. Dediğimin dışında başka bir şey yapmayacaksın. Sana ezber yaptırıyorlar mıydı? Evet. Otorite kimdi? Öğretmen. Öğretmen ne derse o olmuyor muydu? Oluyordu. Bak işte neymiş bu? Esasicilik eğitim felsefesiymiş. Devam ediyorum. Üçüncüsü ilerlemecilik. Arkadaşlar ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefeleri çağdaş felsefelerdir. İlerlemecilik eğitim felsefesi der ki kardeşim ben bireylerin yaparak, yaşayarak öğrenmeler edinmelerini, ben bireylerin aktif öğrenmeler edinmelerini ne yaparım? Temele alırım der. Ve bunun sonucunda bireylerin üst düzey düşünme becerilerinin gelişmesini sağlarım diyor bana ilerlemecilik eğitim felsefesi. Aslında işin özü verilen bilgiyi olduğu gibi kabul etmek yerine öğrencinin kendi zihin süzgecinden geçirdikten sonra anlamlandırmasını ne yapıyor? Amaçlıyor. Dördüncüsü yeniden kurmacılık. Bakın arkadaşlar, yeniden kurmacılık eğitim felsefesi aslında ilerlemeciliğin devamı niteliğindedir. Yani ilerlemeciliğin özelliklerini bünyesinde barındırır. Ama artısı var. Nedir hocam artısı? Yeniden kurmacılığın temel odak noktası toplumdur.
Toplumu temel alır. Toplumun ihtiyaçlarını, ilgisini önemser. Ve der ki kardeşim ben bir toplumsal reform yapmak istiyorum. Hani diyoruz ya toplumumuz yozlaştı. Ahlaki değerlerimizi yitirdik. Toplumumuz aslında öz benliğini kaybetti. İşte bundan dolayı toplumsal bir reform yapmayı ister yeniden kurmacılık. Ve bu toplumsal reformun öncüleri de kimdir biliyor musun? Bu toplumsal reformun öncüleri de öğretmenler, yani sizlersiniz diyor bana yeniden kurmacılık eğitim felsefesi. Tamam, çok güzel. Şimdi sizlerle beraber akımlarımızı ve felsefelerimizi özetlemiş olduk. Haydi gelin şu soruları bir halledelim. Geldim ilk soruya. Haydi bakalım. Bak soru kökü bana ne demiş? Demiş ki eğitim felsefelerinden hangisidir? Ben az önce baktım. Eğitim felsefesi diyorsa seçeneklerdeki felsefi akımları ne yapacağım? Hemencecik eleyeceğim. Bakıyorum. Hop, Edirne seçeneğindeki idealizmi ne yaptım? Elemiş oldum. Şimdi sorumuzu okuyalım. Soru bana diyor ki bir okul müdürü öğretmenler kurulu toplantısında öğrencilerin aktif yaşantılar geçirmesini, yaparak yaşayarak öğrenmeler edinmeleri gerektiğini konusunda açıklamalar yapmış. Aktif olacaklar, yaparak yaşayarak öğrenme geçirecekler. Aslında soru bitti. Devam ediyorum okumaya. Dersini planlarken John Dewey ve William James gibi bireylerin görüşlerini önemsemeleri gerektiğinden bahsetmiş. Arkadaşlar az önce bahsettik. Aktif yaşantı, yaparak yaşayarak öğrenme. Bunlar neydi bizim için? Bunlar bizim için ilerlemecilik eğitim felsefesi anlamına mı geliyordu? Evet, ilerlemecilik eğitim felsefesi anlamına geliyordu. Ve lütfen unutma. İlerlemecilik eğitim felsefesi bana şunu der. Der ki kardeşim, eğitim yaşamın bizzat kendisidir. Eğitim yaşamın bizzat kendisidir demesindeki kasıt ne? Şundan bahsediyor aslında. Diyor ki çocukların okulda edindikleri öğrenmelerin günlük hayatta karşılığı olmalı. Günlük hayatta işlerine yarayacak işlevsel bilgiler edinmelidirler diyor bana ilerlemecilik. Ama bir felsefe var ki bunun tamamen aksini iddia ediyor. Yani diyor ki eğitim yaşamın bizzat kendisidir diye bir şey olamaz. Diyor ki bana göre eğitim bireyi yaşama hazırlar. Bu hangi felsefedir? Bu da bizim için daimicilik eğitim felsefesidir. Lütfen unutmayalım. Devam ediyorum. Hop. Geldi ikinci soru. Bakalım ne diyor? Diyor ki ilerlemecilik eğitim felsefesi ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş bana. Okuyalım. Birinci öncül.
Üst düzey düşünme becerilerini geliştirmeyi amaçlar mı? Evet, ne demiştim? Bireylerin aktif yaşantılar geçirerek, yaparak, yaşayarak öğrenmeler aracılığıyla üst düzey düşünme becerilerini ne yapıyordum? Geliştiriyordum ben. İlerlemecilikti. İkinci öncülüm, entelektüel eğitim vermeyi temel alır. Hayır. Entelektüel eğitimi hangi felsefe veriyordu? Daimicilik veriyordu. O zaman ikinci öncülümüzü ne yaptık? Elemiş olduk. Üçüncü öncül, bireylerin ilgi ve ihtiyaçlarını programların merkezine alır. Evet arkadaşlar, çağdaş eğitim felsefeleri hem yeniden kurmacılık hem de ilerlemecilik ne yapar? Bireyin ilgisini, ihtiyacını merkeze alır. Yani öğrenci merkezli eğitim felsefeleridir bunlar. O zaman doğru cevaplarımız bir ve üç numaralı öncül, yani Ceyhan seçeneği olmuş oldu. Devam edelim. Hop. Bakalım bu ne demiş? Diyor ki buna göre öğretmenin benimsediği eğitim felsefesini sormuş bana. Hadi okuyalım. Bir öğretmen derslerinde öğrencinin ilgi, ihtiyaç ve yeteneklerini ikinci planda tutmayı, bireysel farklılıkları önemsememeyi ve herkes için tek bir program uygulanması gerektiğini savunmaktadır. Ha, ilgi ihtiyacı benimsemeyeceğim. Bireysel farklılığı ikinci planda tutacağım. Yani bana ben geleneksel bir felsefeyi savunuyorum mu demek istiyor? Evet. Geleneksel bir felsefeyi savunuyorsa cevap ya daimicilik ya da esasıcılıktır. Devamını bir okuyalım sorunun. Devamı bize hangisi olduğunu gösterecek. Eğitimin amacının ise entelektüel birikimi yüksek bireyler yetiştirmek olduğundan bahsetmiş. Bak, geleneksel olduğunu buldum. Sonra hangi felsefeye yönelik olduğunu kanıtlamak için ne yaptım? Entelektüel birey vurgusuna baktım. Entelektüel bireyi kim vurguluyordu? Bunu vurgulayanın adı daimicilik eğitim felsefesiydi. Doğru cevabımız Bursa. Bir diğeri felsefi akımlarla alakalı bir soru. Bakalım bize ne demiş? Diyor ki felsefi akımların bilgi kavramına ilişkin farklı bakış açıları bulunur. Evet bak bahsetmiştim. Neydi? İdealizm diyordu ki kardeşim gerçeğin kaynağı nedir? İdea yani düşüncedir. Realizm ne diyordu? Gerçeğin kaynağı maddedir. Tuttuğum, dokunduğum benimdir. Pragmatizm ne diyordu? Diyordu ki bilgi görecelidir. Benim için yararlıysa doğrudur. Varoluşçuluk ne diyordu? Diyordu ki özgür bir şekilde bireyler kendi değer sistemini oluştursun. E soru bana hangisini sormuş? Bak diyor ki bilginin göreceli olduğunu savunan felsefi akım. Bu kadar basit. Arkadaşlar daha zoru olamaz. Bak bu kadar göreceli olduğunu hangisi savunuyor? Pragmatizm felsefi akımı savunuyor. O zaman sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olacaktır. Devam ettim. Geldik bir diğer sorumuza. Ne ile alakalı? İdealizm felsefi akımıyla. Bakalım.
Birinci öncül. Bilgi doğuştan gelmez, sonradan edinilir. He, şöyle düşün. İdealizme göre gerçeğin kaynağı neydi? Zihindi. İdealizm felsefi akımı bana şunu der. Der ki kardeşim, insanın zihni doğuştan dolu bir şekilde dünyaya gelir. Nasıl yani hocam? Şundan bahsediyor. Diyor ki her birey doğduğunda bir ordinarius profesörünün sahip olduğu bilgi kadar bilgiye sahiptir. Ama ilerleyen süreçte birey bu zihnindeki var olan bilgileri açığa çıkarabilir veya çıkaramaz. O zaman birinci öncül bilgi doğuştan gelmez sonradan edinilir ifadesi doğru mu? Hayır, bu idealizme göre doğru değil. Neye göre doğrudur? Bu bizim için realizm felsefi akımına göre doğrudur. Çünkü realizm felsefi akımı bana şunu der. İdealizmin aksine der ki kardeşim, İnsanlar dünyaya geldiklerinde zihinleri bomboştur. Hiçbir şey bilmeden dünyaya gelirler. Dünyaya geldikten sonra bilgi edinmeye, zihinlerini doldurmaya başlarlar der bana realizm. Birinci öncülümüzü eledik. Devam edelim. İkinci öncül. İyi, doğru, güzel gibi değerler mutlak ve evrenseldir diyor. İdealizm iyi, doğru, güzel gibi soyut yani zihinsel düşünceyle alakalı ifadelere mi odaklanıyor? Evet, o zaman ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncül. Bilginin kaynağı sezgisel yani akıldır demiş. Evet, idealizmin sezgi yani akla dayalı olduğundan bahsetmiştik. iki ve üç numaralı öncüllerimiz doğru. Sorumuzun doğru yanıtı Diyarbakır seçeneğidir. Devam ettim. Hop. Bakalım bu soru bize ne demiş? Diyor ki dünyanın maddi ve manevi değerlerinin öğrenilmesinde klasik eserlerin önemi, değişmeyen evrensel bir eğitim ilkesini savunan öğretmen hangi felsefeyi temel almış? Bak, klasik eser, entelektüel eğitim, seçkin birey yetiştirmek, evrensel değerlerin öğretimi. Bunların tamamı neredeydi? Bunların tamamı bizim için daimicilik eğitim felsefesinde yer alıyordu. Yani sorumuzun doğru yanıtı Diyarbakır seçeneğidir. Bir diğer soru. Diyor ki hangisi daimicilikle ilgilidir diye sormuş. Aşağıdan başlayalım. Edirne. Gerekli bilgi ve doğruları bireyin yaşantısıyla ilişkilendirilmesini sağlamak. Hayır. Bireyin yaşantısıyla ilişkilendirmesini istemezdi. Daimicilik ne derdi? Derdi ki kardeşim eğitim bireyi yaşama hazırlar. Edirne'de yani yaşamıyla ilişkilendirmesini isteyen neydi? İlerlemecilikti. Bana diyordu ki eğitim yaşamın bizzat kendisidir. Bireylerin okulda edindikleri öğrenmeler günlük hayatta işlerine yaramalıdır diyor. Edirne'yi eledim. Diyarbakır.
Bireyin özgür bir ortamda doğruya ve bilgiye kendisinin ulaşmasını sağlamak. Doğruya ve bilgiye kendisinin ulaşmasını sağlıyorsam öğrenciyi mi merkeze almış olurum? Evet. E ama daimicilik gelenekseldir. Öğrenciyi mi merkeze alır? Hayır. Öğretmeni merkeze alır. Eledim. Ceyhan, bireyde problem çözme becerilerini geliştirmek. Arkadaşım ben bireyi merkeze almıyorum ki problem çözme becerisini gerçek geliştireyim. Eledim. Bursa, bireyin doğrulara ulaşabilmesi için bizzat etkileşimde bulunmasını sağlamak. Merkeze almadığım bir birey etkileşimde ne yapamaz? Bulunamaz. Adana'yı okuyalım. Geçmişten gelen kesin doğruları ve bilgiyi nesilden nesile aktarmak. Evet, evrensel bilgileri ne yapıyorduk? Nesilden nesile aktarıyorduk. Daimicilik eğitim felsefesinde sorumuzun doğru yanıtı Adana seçeneği olacaktır. Devam. Bir diğer soru. Diyor ki Ayşe öğretmen aşağıdakilerden hangisini benimsemiştir diye sormuş. Bakalım ne yapmış? Ayşe öğretmen iyinin, doğrunun, güzelin evrenselliğini, değerlerin mutlak olduğunu, değişmezliğini, tutarlılık kavramının önemli olduğunu savunmakta. Ha, değişmezlik, mutlaklık, bu tarz ifadelerden bahsediyor. O zaman bu benim için geleneksel bir anlayıştır değil mi? Geleneksel bir anlayış mıdır? Dursun. Ve fayda sağlayan bilgilerin doğruluğunu kabul etmekte. Bak, paragrafı bütüncül okuyunca sana vermek istediği ana mesajı anlıyorsun. Fayda sağlayan bilgi doğrudur diyor. O zaman bu bizim için nedir? Bu bizim için pragmatizm, yani yararcılık anlamına gelir saygıdeğer arkadaşlar. Devam. Bir diğeri diyor ki Şeyda öğretmenin e hangi eğitim felsefesinin ilkelerine uygun davrandığı söylenebilir. Bak eğitim felsefesi diyor. Bakayım seçeneklere. Bak seçeneklerde ne var? Varoluşçuluk var. Hemen ne yaptım? Varoluşçuluğu elemiş oldum. Bak ne var? Yararcılık var. Ne yaptım? Elemiş oldum. Seç, sorum daha hiç okumadan üç seçeneğe düştü. Hadi okuyalım. Şeyda öğretmen öğrenme öğretme sürecinde geçmiş konuları tekrar ederek öğrenmenin önemini sık sık vurgular. En doğru ve gerçekçi bilgilerin geçmiş konulara bağlı kalınarak edineceğini söyler. Aynı zamanda sınıfta tek otoritenin kendisi olduğunu da hissettirmekten çekinmez. Otorite benim diyor. Otorite vurgusunu ben sana az önce özet yaparken nerede verdim? Esasıcı eğitim felsefesinde verdim. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? Diyarbakır. Devam ettim. Hop. Bir diğer soru.
Bir örnek vermiş, bir konuşma vermiş. Öğrencilerle öğretmen arasında geçen bir konuşma. Bakalım nelerden bahsetmişler. Öğretmen demiş ki, şimdi öğreneceğiniz çok zor bir konu ama disiplinli çalışırsanız öğrenirsiniz. Yaşam kurallı ve disiplinli olmayı gerektirir. Leyla demiş ki, öğretmenim tahtadaki şekli defterime yan olarak çizebilir miyim? Öğretmen ise hayır, ben ne yapıyorsam aynısını yap. Siz her şeyi benden öğreniyorsunuz diyerek izin vermemiş. Ardından Selda da demiş ki, öğretmenim ben o soruyu formül kullanmadan başka bir yolla çözdüm. İsterseniz göstereyim. Öğretmen ne demiş? Benim verdiğim formülü ezberle. O şekilde çöz, sınavda benim verdiğimin dışında bir şey yaparsan sana puan veremem demiş. Bak öğretmen disiplini önemsiyor, kuralı önemsiyor. O zaman bu bizim için nedir? Bu bizim için esasicilik eğitim felsefesi olacaktır. Devam ettim. Bir diğeri diyor ki Tufan öğretmen değerlendirme sürecindeki uygulamaları aşağıdaki felsefelerden hangisine uygundur? Bakalım ne yapmış Tufan öğretmen? Dersinde demokratik yaşamı kavratmaya yönelik bir proje çalışması planlamış. Okul ortamında örnek demokratik davranışlar göstermelerini teşvik etmiş. Yani bunu yapmalarını, aktif öğrenmeler edinmelerini amaçlamış. Evet. Öğrencilere yaşamda karşılaşabilecek sorunlara dayalı, yani günlük hayatı işin içine mi katmış? Evet. Bak aktif öğrenme, günlük hayat. Bunlar benim için neye karşılıktı? Bunlar benim için ilerlemecilik eğitim felsefesine karşılıktı. Bununla alakalıydı diyoruz. Devam ettim. Hop. Yeniden kurmacılıkla ilgili soru. Hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım. Yeniden kurmacılık neyi temel alıyordu? Toplumu temel alıyordu. Ama unutma, yeniden kurmacılık çağdaş bir eğitim felsefesi. Gel bakalım. Bir. Öğrenme öğretme sürecinde öğrencilerin eleştirel düşünme, araştırma becerilerinin geliştirilmesine önem verilir. Evet arkadaşlar, öğrencinin zaten süreç içerisinde merkezde olduğundan dolayı araştırmasını, sorgulamasını istiyor muyum? İstiyorum. İkinci öncül. Programın amacı toplumsal değerleri benimseyen ve topluma uyumlu bireyler yetiştirmektir. Bak sen şimdi bu öncüle doğru dedin ama bu doğru değil. Niye? Çünkü ben sana anlatırken dedim ya hani toplum vurgusu var dedim. Ben onu dedikten sonra sen o kelimeye, o kavrama odaklanıyorsun. Özünü anla felsefenin. Her sakallıya dede demiyorsun. Niye? Bak özü. Yeniden kurmacılık çağdaş bir felsefe değil mi? Çağdaş bir felsefe. Çağdaş felsefe bireye bir şey benimsetir mi? Hayır. Bireyin kendisinin içselleştirmesini ister. Sen toplumu görür görmez gidip bu da doğrudur diyemezsin. İkinci öncülümüz hatalı. Üçüncü öncül.
Ölçme değerlendirme sürecinde mevcut ve gelecekle ilgili toplumsal problemlere ilişkin uygulamalara yer verir. Evet, bu da bizim için doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı bir ve üç numaralı öncül, yani Ceyhan seçeneği olacaktır. Böylelikle sizlerle birlikte eğitimin felsefi temelleriyle ilgili sorularımızı da çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.